Niçin beyin büyüklükleri farklıdır? Bir sivri farenin beyni bir filinkinden milyonda bir kadardır. Bu büyüklük farkını sağlayan nedir ve bu nasıl başarılır? İlk olarak uzun dentritler ve aksonlar yani pasif kaflo özellikleri sürdürmekle büyük beyinli olmanın önünde engeldir. İkincisi sinir hücreleri ve destek glia hücreleri artmasıyla bir sinir hücresinin diğerine ulaşma ve ilişkiye geçme problemi ortaya çıkar. Her hedef sin yerde sinir hücrelerinin bağlantı sayısının artmasına ek olarak diğer sinir hücreleriyle de bağlantıya devam etmek için uzantılığını arttırır. Diğer bir çözüm de daha az sinir hücresinin birbiriyle bağlantı kurmasıdır. Bunlarla ilişkili olarak beyin kabuğunda büyüklük artar, sinir hücresi ana uzantısı olan aksonların genişliği artışına ek olarak sinir hücreleri de büyümek zorunda kalır. Dendritler ve aksonlar hücrenin diğerleriyle olan bağlantısı orantısal olarak azalır. Uzak mesafelerde hücrelerin ilişki kurması zorlaşır. Ve beyin hücrelerinden oluşan kabuğu küçük tutmak da ayrı bir problemdir. Çünkü sinir hücresi sayısı büyüklüğü ve bağlantılarını işlevsel olarak ideal tutmayı gerektirir. Eğer bu sağlanmazsa bazı işlevsel sinir ağlarının ortadan kalkmasıyla belli yeteneklerin kaybı oluşabilir. Büyük beyindeki sinir hücreleri küçük beyinde göre daha büyük olmalıdır. Büyük beyin olmak büyük sinir hücresi anlamına gelmez. Büyük beyinlerde bazı sinir hücreleri de ileri derecede küçüktür. Beyincikteki granüller denilen hücreler buna örnek teşkil eder. Daha büyük sinir hücreli beyinlerde beyin kabuğu doğal olarak daha kalındır. Bu da kalınlaşma hücre büyüklüğüne ek olarak bağlantıların da daha çok olmasının bir sonucudur. Beyin kabuğu kalınlığı arttıkça sinir hücrelerinin paketlenme yoğunluğu azalır. Yani birim hacim başına düşen sinir hücre sayısı azalır. Daha az paketlenme ile sinir hücreleri ideal sayısı komşu sinir hücreleri ilişkiye devam ettirmek için daha büyük bir dendritik dallanmaya gerektirir. Tepe apikal dentritel kabuk primatal hücreleri birçok kabuk tabakasına girdiler üzerine toplar. Kabuk kalınlığının arttığı oranda dentritik uzunluk da artmaktadır. Eğer sinir hücresinin dendrit çıkıntısı iki kat uzarsa pasif elektriksel kablo özelliklerini devam ettirmesi için kalınlığın dört katına çıkması gerekir. Eğer, eğer beyin kabuğu kalınlığı azalırsa dendrit kalınlığı dendrit uzunluğuna göre çok daha belirgin bir azalma gösterir. Ancak bu esnek yetenekler tüm beyin hücrelerinde bulunmaz. Bu nedenle hipokamus primadal hücrelerin uzunluğu birlikte kalınlığı da artar. Oysa granüler hücreler yapıları gereği dendritel kalınlığını yeterince arttırmazlar. Benzer farklılıklar beyin kabuğundaki piramidal granüler hücrelerinde de vardır. Büyük beyinli büyük bedenli memelilerin sinir hücreleri daha uzun ve daha kalın aksonlu olmak zorundadır aksiyon potansiyeli ya da sinir iletisi akson üzerinde saniyede 1 ila 70 metre hızında iletilir. Bu hız büyük oranda aksonun çapına dışına saran yağ yalıtımına bağlıdır. Beyin büyüklüğü artışı da sinir hücresi görevlisi ve hedef arasındaki akson uzunluğu iki kat artarsa akson aynı iletim özelliklerinin korunması için kesitsel kalınlığında 4 kat artar. Fakat, uzak yerler arasında iletişimi sağlamak için akson boyutunun artışı beyin hacminin artmasına neden olur. Akson uzantıları alttaki ak madde hesaba katılımda yeni beyin kabuğunun hacminin %67'sini oluşturur. Böylece basit bir hesaplama ile akson yapısının uzunluk olarak iki kat büyümesi kabuk hacminin 4 kat artışına neden olur. Bütün bunlardan sonra ortaya çıkan büyük bir beyine doğru yolculuktur. Olay bu kadarla da kalmaz. Büyüyen hücre ve akson metabolik beslenme ihtiyaçları karşısında beraberinde getirir. Bu nedenle metabolizme yardım eden destek hücreleri ve sinir hücrelerinin yaşam için vazgeçilmez glia hücrelerinin artması gerekir. Aynı zamanda kan akımının sağlanması için de ek damar yapıları gerek duyulur. Ve beyin büyüdükçe büyür, kısa aksondan uzunluğu, genişliğine artış, beynin toplam büyüklüğü üzerinde ekonomik olarak epey bir yük yükler. Büyük beynin sorunu nedir? Beyin büyüklüğü farklılıkları esasen farklı çevresel etkilere uyum sağlama ihtiyacına bir sonucudur. Bir aslan evinizdeki kediye göre çok daha büyük beyinlidir. Evcilleştirme beyin büyüklüğünü azaltır mı? Aslanlar ve kedilerde beyin işlevi aşağı yukarı aynıdır. Beyin kabukları da aynı işlevsel alanlara oluşur. Genellikle vücut büyüklüğü artışı ile orantılı olarak beyin büyüklüğü de yaklaşık 2 bölü 3 oranında artar. Bu anlamda büyük memelilerde büyük beyinli olmanın nedeni yani kalan fazladan 1, 1 bölü 3 artışın nedeni de şu anda bilinmiyor. Geleneksel açıklama büyük bedenlerde daha çok çevresel duyarga olması girdileri işlemek için daha çok sinir hücresi gerektirdiği şeklindeydi. Diğer bir açıklama da genlerden kaynaklıydı. Genler daha büyük beden yapıları gibi daha büyük beyinleri dolaştırabilirdi. İlk düşünceye göre beyin büyümesi çevresel uyumla ilişkiliyken ikincisi beynin herhangi bir işlevi yerine getirmeden büyüdüğünü ileri sürer. Ama her ikisinin de aslı esasen şu anda bilinmiyor durumdadır. Evrileştirilmiş memelilerin vahşi atalarına göre daha küçük beyinli ve kabuklu olmaları hem genler hem de çevresel uyumun beraber etkisini gösterildiği iddia edilir. Kediler ve aslanlar işlevsel ve anatomik olarak benzer beyin kabuğunun alanlarına sahiplerdir. Ancak aslanlar aynı alanlarda çok daha hücre içerir. Aslandaki bu kadar fazla hücre orantılı olarak da çok hücreler arasında bağlantıya sahip olmasına rağmen hücrenin toplam sayısının oranına bakıldığında daha az bağlantı içerir. Beyin hücrelerindeki farklılıklar kediler ve aslanlar yerel sinir ağları farklı kılar. Kaba anlamda bu ağ far farklılıkların aynı gibi görünmesine rağmen aslanın aslan gibi kedinin de kedi gibi davranmasını sağlar. Büyük beyinli olmanın probleminin çözümü. Daha büyük beyinli olmak kabuğu olan memelilerde hücrelerin diğer hücrelere bağlantısına yakın fazla olduğu yönde bir kanıt yoktur. Makak maymunlarda görme ile ilgili 30 kadar alan olduğu halde küçük beyinli küçük beyinli memelilerde 2 ile 5 arasında bulunur. Yine makak maymun beyinlerinde 10'dan fazla bedensel duyu alanı 12 kadar devrimsel alan içerir. Küçük beyinli memelilerde bu alan yalnızca birkaçı bulunur. Ama aynı yaşamsal işlevleri sürdürür. Büyük beyinli memeliler birinci görme alanı büyüktür ama yine de beklenen kadar büyük değildir. Orantısal olarak insanlar sıçan ve farelere göre daha az birincil görme kabına sahiptir büyük beyinlerde alanlar arası bağlantılar her zaman yeterli değildir. Kabuk alanlarının tümü işlevsel olarak tek tip değildir. Görme kabuğundaki bazı hücreler belli uzaysal yerleşimi gösteren barlara yanıt verirken bazıları harekete bazıları ise renklere yanıt verir. Yine alanlar kendi içinde alt bölgelere ayrılır. Böylece ideal işlevleri en ekonomik şekilde yerine getirmeye çalışır. İşlevsel olarak benzer parçalar benzer alanlara toplanma eğilimi gösterir. Bu şekilde ara bağlantılarla kısalma meydana getirebilirken görme duyusal devrimsel alanlar yakın yerleşimler gösterir. Büyük beyinlerde benzer alanları bir araya toplayarak ara bağlantı uzunluğunu kısaltma sağlanmış olur. Eğer bu alanlar arası yakınlaşma sağlanmıyorsa en azından benzer işlevsel alanlar yeni yarı küre içerisinde tutulmaya çalışılır. Tıp ve konuşma merkezinin broko Wernicke sol beyin yarım küresinde yer almasını böyle açıklanır. Böylece iki alan arasında olması gereken anatomik işlevsel bağlantı olabildiğince aynı beyin yarı küresi içerisinde tutularak kısaltılır. Bu şekilde beynimizi olabildiğince küçük tart enerji ve yer tasarrufu karşılanır. Türler arası karşılaştırma Türler arasında karşılaştırma yapmak için beyin büyüklüğünün ölçülmesi başlı başına bir sorundur. Artan duyulara, hareketlere yönelik gereksinimleri karşılayabilecekleri daha büyük beyinlere sahiplerse de büyük hayvanların beyin ve vücut büyüklüğü doğru orantılı artmaz. Beslenme biçimindeki farklılık göz önüne alınması da gerekir. Yaprak yiyiciler daha büyük gövdeye sahipken et yiyiciler gövde ve ağırlık daha düşüktür. Primatlar arasında lemurlar vücut büyüklüklerinden beklenecek beyin büyüklüğüne sahiptir. Maymunların ve primatların beyinleri beklenenden iki kat daha fazla büyüktür. İnsanınki ise beklenenden fazlasıyla büyüktür. Beyni oluşturan kısımların türler arasında karşılaştırması vücut büyüklüğü ve çevresel olaylardan etkilenir. Ve bu karşılaştırmalar için primatlarda teferasalonun iki beyin arasındaki yarı kürenin büyümesi açısından genel bir eğilim vardır. Primatlarda bu olan %74, ağaç farelerde %61, kemirgenlerde %60, telefesaron Artışına ters orantılı olarak ilkel beyin kısımları hacminde küçülme izlenir. Bununla ilgili olarak da e, tabloya bakalım. Kemirgenler yüzde 60 telefason, yüzde 20 ilkel beyin, yüzde 13.2 beyincik. Telefason ilkel beyin oranı 2 bölü 3'tür ağaç faresi 61, ilkel beyin 26, beyincik 12.7 Primatlar %74 telefason, ilkel beyin 14, beyincik 12.4 ve orantı 6.7 Yunus ve Balina'da beyincik 19.0 Küçük yarasılar 22. Büyük yarasalar 14. Homo sapiens de ise bu telefason ilkel beyin ve beyincik oransı 20.8'dir. Beyincik ve yeni beyin kabuğu bu arada değişim gösterir ve değişim beyinciğin yeni beyin kabuğuna ihtiyacını karşılamak için orantılı değiştiğini şeklinde açıklanır. Farklı olarak beyincik hacim oranlı gruplar arasında hemen hemen sabittir. Bu sabitlik türler arasında da vardır. Beyincik hacim tüm beyin hacmi ile beyincik duyusal bilgiyi hareket bilgisini etki eder ve araç olarak kullandığı memelilerde F beyincik değeri en yüksek düzeydir. Yeni beyin kabuğunda büyüme ile beraber bazı beyin alanları küçülür. Hipokampus, septum, pirifom, kabuk, koku ve soğan. Telefesel büyümesiyle en az değişiklik beynin yer küresindeki derinliği yer alan stratium bölgesinde daha büyüktür. Parkinson hastalığına yakalanma bu stratiumun da alakalıdır. Bütün bu verilere göre her memelinin kendine ait bir beyin tipi oranı vardır. Bu beyin tipi kaymalar yaklaşık 10 milyon yılda bir ortaya çıkar. Bu kayma özellikle beyin kabuğunda görülür. İnsan türünde yeni beyin kabuğu %80 oranı ile en üst düzeydedir. Yani insanlarda üst kabuk, nerokorteks dediğimiz şey %80'i kadar bölümü kaplıyor. Ne için beyin büyüklükleri farklıdır? Bir sivri farenin beyni bir filinkinden milyonda bir kadardır. Bu büyüklük farkını sağlayan nedir ve bu nasıl başarılır? İlk olarak uzun dentritler ve aksonlar yani pasif kaflo özellikleri sürdürmekle büyük beyinli olmanın önünde engeldir. İkincisi sinir hücreleri ve destek glial hücreleri artmasıyla bir sinir hücresinin diğerine ulaşma ve ilişkiye geçme problemi ortaya çıkar. Her hedef sin yerde sinir hücrelerinin bağlantı sayısının artmasına ek olarak diğer sinir hücreleri de bağlantıya devam etmek için uzantılığını arttırır. Diğer bir çözüm de daha az sinir hücresinin birbiriyle bağlantı kurmasıdır. Bunlarla ilişkili olarak beyin kabuğunda büyüklük artar, sinir hücresi ana uzantısı olan aksonların genişliği artışına ek olarak sinir hücreleri de büyümek zorunda kalır. Dendritler ve aksonlar hücrenin diğerleriyle olan bağlantısı orantısal olarak azalır. Uzak mesafelerde hücrelerin ilişki kurması zorlaşır. Ve beyin hücrelerinden oluşan kabuğu küçük tutmak da ayrı bir problemdir. Çünkü sinir hücresi sayısı büyüklüğü ve bağlantılarını işlevsel olarak ideal tutmayı gerektirir. Eğer bu sağlanmazsa bazı işlevsel sinir ağlarının ortadan kalkmasıyla belli yeteneklerin kaybı oluşabilir. Büyük beyindeki sinir hücreleri küçük beyinde göre daha büyük olmalıdır. Büyük beyin olmak büyük sinir hücresi anlamına gelmez. Büyük beyinlerde bazı sinir hücreleri de ileri derecede küçüktür. Beyincikteki granüller denilen hücreler buna örnek teşkil eder. Daha büyük sinir hücreli beyinlerde beyin kabuğu doğal olarak daha kalındır. Bu da kalınlaşma hücre büyüklüğüne ek olarak bağlantıların da daha çok olmasının bir sonucudur. Beyin kabuğu kalınlığı arttıkça sinir hücrelerinin paketlenme yoğunluğu azalır. Yani birim hacim başına düşen sinir hücre sayısı azalır. Daha az paketlenme ile sinir hücreleri ideal sayısı komşu sinir hücreleri ilişkiye devam ettirmek için daha büyük bir dentritik dallanmaya gerektirir. Tepe apikal dentritel kabuk primatal hücreleri birçok kabuk tabakasına girdiler üzerine toplar. Kabuk kalınlığının arttığı oranda dentritik uzunluk da artmaktadır. Eğer sinir hücresinin dendrit çıkıntısı iki kat uzarsa pasif elektriksel kablo özelliklerini devam ettirmesi için kalınlığın dört katına çıkması gerekir. Eğer, eğer beyin kabuğu kalınlığı azalırsa dendrit kalınlığı dendrit uzunluğuna göre çok daha belirgin bir azalma gösterir. Ancak bu esnek yetenekler tüm beyin hücrelerinde bulunmaz. Bu nedenle hipokampus primadal hücrelerin uzunluğu birlikte kalınlığı da artar. Oysa granüler hücreler yapıları gereği dendritel kalınlığını yeterince arttırmazlar. Benzer farklılıklar beyin kabuğundaki piramidal granüler hücrelerinde de vardır. Büyük beyinli büyük bedenli memelilerin sinir hücreleri daha uzun ve daha kalın aksonlu olmak zorundadır. Aksiyon potansiyeli ya da sinir iletisi akson üzerinde saniyede 1 ila 70 metre hızında iletilir. Bu hız büyük oranda aksonun çapına, dışına saran yağ yalıtımına bağlıdır. Beyin büyüklüğü artışı da sinir hücresi görevlisi ve hedef arasındaki akson uzunluğu 2 kat artarsa akson aynı iletim özelliklerinin korunması için kesitsel kalınlığında 4 kat artar. Fakat uzak yerler arasında iletişimi sağlamak için akson boyutunun artışı beyin hacminin artmasına neden olur. Akson uzantıları alttaki ak madde hesaba katılımda yeni beyin kabuğunun hacminin %67'sini oluşturur. Böylece basit bir hesaplama ile akson yapısının uzunluk olarak iki kat büyümesi kabuk hacminin 4 kat artışına neden olur. Bütün bunlardan sonra ortaya çıkan büyük bir beyine doğru yolculuktur. Olay bu kadarla da kalmaz. Büyüyen hücre ve akson metabolik beslenme ihtiyaçları karşısında beraberinde getirir. Bu nedenle metabolizmaya yardım eden destek hücreleri ve sinir hücrelerin yaşam için vazgeçilmez glia hücrelerin artması gerekir. Aynı zamanda kan akımının sağlanması için de ek damar yapıları da gerek duyulur. Ve beyin büyüdükçe büyür, kısa aksondan uzunluğu genişliğine artış, beynin toplam büyüklüğü üzerinde ekonomik olarak epey bir yük yükler. Büyük beynin sorunu nedir? Beyin büyüklüğü farklılıkları esasen farklı çevresel etkilere uyum sağlama ihtiyacına bir sonucudur. Bir aslan evinizdeki kediye göre çok daha büyük beyinlidir. Evcilleştirme beyin büyüklüğünü azaltır mı? Aslanlar ve kedilerde beyin işlevi aşağı yukarı aynıdır. Beyin kabukları da aynı işlevsel alanlarda oluşur. Genellikle vücut büyüklüğü artışı ile orantılı olarak beyin büyüklüğü de yaklaşık 2 bölü 3 oranında artar. Bu anlamda büyük memelilerde büyük beyinli olmanın nedeni yani kalan fazladan 1, 1 bölü 3 artışın nedeni de şu anda bilinmiyor. Geleneksel açıklama büyük bedenlerde daha çok çevresel duyarga olması girdileri işlemek için daha çok sinir hücresi gerektirdiği şeklindeydi. Diğer bir açıklama da genlerden kaynaklıydı. Genler daha büyük beden yapıları gibi daha büyük beyinler dolaştırabilirdi. İlk düşünceye göre beyin büyümesi çevresel uyumla ilişkiliyken ikincisi beynin herhangi bir işlevi yerine getirmeden büyüdüğünü ileri sürer. Ama her ikisinin de aslı esasen şu anda bilinmiyor durumdadır. Evrileştirilmiş memelilerin vahşi atalarına göre daha küçük beyinli ve kabuklu olmaları hem genler hem de çevresel uyumun beraber etkisini gösterildiği iddia edilir. Kediler ve aslanlar işlevsel ve anatomik olarak benzer beyin kabuğunun alanlarına sahiplerdir. Ancak aslanlar aynı alanlarda çok daha hücre içerir. Aslandaki bu kadar fazla hücre orantılı olarak da çok hücreler arasında bağlantıya sahip olmasına rağmen hücrenin toplam sayısının oranına bakıldığında daha az bağlantı içerir. Beyin hücrelerindeki farklılıklar kediler ve aslanlar, yerel sinir ağları farklılıklar. Kaba anlamda bu ağ farklılıklarının farklılıkların aynı gibi görünmesine rağmen aslanın aslan gibi kedinin de kedi gibi davranmasını sağlar.